Çocuklar siz araçların başında bekleyin. Alalım bunları da.
Oğlum ceza yiyecek mi?
Nasıl vuruldunuz Kendal Bey?
Ruhsatlı silahımı temizlerken kendi kendime vurdum.
Kaza yani.
Evet kaza.
Geçmiş olsun.
Sağ olasın komutan.
Merak etme, Baran'a bir şey olmayacak Narin.
Teşekkür ederim.
Hadi ben sizi konağa götüreyim.
Sağ ol komutan. Eyvallah. Sana eşlik edeyim. Şu yarana baktıralım Kendal Bey.
Sağ ol komutan. İstemez.
İster misin diye sormadım.
Nasıl olur böyle bir şey? Aklım almıyor.
Gözüne perde indi herhalde. Baran böyle şeyleri yapacak çocuk değil. Hoş. Kendal da hak etti ama.
Ana Ebru yenge arıyor.
Alo Ebru kızım.
Kadriye Hanım merak etmeyin diye aradım. Baran iyi, konağa geliyoruz.
Oh kızım. Aydınlık haberler verdin. Sen de aydınlıklar içinde kal kızım.
Tamam, kapatıyorum şimdi. Gelince konuşuruz.
Allah'ım çok şükür. Çok şükür evlatlarım bana bağışladı. İyilermiş. Konağa geliyorlarmış.
Çok şükür.
Ana niye ağlıyorsun? İyilermiş ya.
Ah kızım ah. Benim yaşım artık bunları kaldıramıyor. Siz gözümden akan yaşı görüyünüz. İçime akıttığım kanı görmeyiniz.
Üzülmeyin ne olur. Babaanne. Ne olur üzülme. Sen bizi ayakta tutuyorsun.
Kendal Bey. Kendal Bey.
Ne var?
Bilmem gereken bir şey var mı?
Bilmen gereken senin de duyduğun gibi. Ruhsatlı silahımızı temizlerken kendi kendimi vurdum. Hem bilmen gerekenden fazlasını bileyim zaten. Sen bunları dedikleyeceğine Murat'tan haber var mı onu de hele.
Yok. Dosyayı yeniden açtık. Ama ilerlemek için buna zaman ihtiyacım var. Ne o, bir sıkıntı mı var?
Yok bir şey. Yeğenimin sıktığı kurşunun yarası. Canım acıyor komutan. Canım acıyor. Fırat yükselince cüzdanı karaya atması bana sorarsan büyük bir ihtimalle... Niye baktın?
Hiç. Böyle bir durumda genelde zayıf bile olsa insan kendini mutlu eden o ihtimale sarılır. Senin bu kadar mesafeli ve mantıklı davranman garip.
Ben sadece boş yere heveslenmeyeyim, kimseyi de heveslendirmeyeyim derdindeyim. Yoksa kardeşim çıkıp gelse boynuna sarılayım istemez miyim? O benim kardeşim komutan, kardeşim.
Murat hala yaşıyorsa... Su?
Yoksa...
Murat hala yaşıyorsa ve çıkıp geri dönerse o zaman ne olacak Kendal Bey?
Komutan, bu ailevi bir mesele. Sen niye ilgilisin bu kadar? Onu da hele.
Ya nerede kaldılar? Baran! Ah! Neredesiniz oğlum? Baran öldürdün sen babaanneni korkutan. Ha?
Tamam babaannem, iyiyim ben. Ayşe nerede?
Bilmiyorum. Biz senin derdine düştük. Melek sen gördün mü?
Yok yenge, görmedim.
Odasına baktınız mı?
Ayşe Baran duyunca fırladı gitti. Sibel de peşinden. Aklın yüreğin neredeyse peşinden sürüklenin işte. Kim bilir neredeler? Fırat gel hele şöyle. Kendal nerede?
Kendal mı? Kendal iyi teyze. Ona bir şey olmaz, merak etme sen. Kimse umurunda değil onun. Teyze özür dilerim de el kadar çocuğun eline silah verirsen olacağı buydu işte. Saklasan da gizlesen de bir gün ona başvurdu işte. O silahın dönüp dolaşıp Kendal'a çevrileceği belliydi.
Fırat, doğruyu söyle. Bir şey olmadı değil mi?
Kendal'ın bacağını kurşun sıyırdı teyze. Öyle ayaküstü pansuman yapılacak. Sen fazla üzülme.
Allah korudu desene.
Ne o? Pek bir sever oldun beni. İnmeseydin ben giderim. Sen işine, ben işime. Haydi.
Siz halletmişsiniz komutanım galiba. Durum nedir?
Kendal Bey ruhsatlı silahını temizlerken yanlışlıkla kendini vurmuş.
Rıza, arabayı çeken de tarla var ya, oraya bıraktım.
Artık
Neden ağam?
Hava alsın diye sıkılmış Halfeti'de.
Ben götürürdüm ağam. Sen niye zahmet ettin?
Lan salak, arabayı al, hastaneye gel hemen, haydi.
Niye ki ağam?
Rıza! Rıza! Hey Allah'ım ya.
Anne bu Baran'ın hali ne olacak? Ya baksana çocuk Kendal'a silah çekecek noktaya gelmiş.
Bilmiyorum Maya. Ama Baran gerçekten zor durumda. Evet, böyle bir şey yapması doğru değil. Ama sonuçta silah hediye edilmiş çocuk kullanır. Mesele en başından başlıyor. Sonra da hatalar zinciri tabii.
Neredesin sen Ada? Korkuyorum dedim diye mi bu kadar geç kaldın?
Ne var ya? Kapının önünde bir arkadaşımla konuşuyordum.
Kimmiş o arkadaşın?
Ama iyi ki bir geç kaldık ha. Ya ne oldu, siz niye böyle oturuyorsunuz?
Neler olmadı ki? Baran Kendal'a silah çekmiş.
Hadi canım, ciddi misin sen?
Ada, dalga geçilecek konu değil bu. Baran az kalsın katil oluyordu.
Haklısın anne ama yani Kendal da vurulmayı hak ediyor.
Ben bir Rüzgar'a bakayım.
Anlat hadi, ne olmuş?
Alnına dayamış işte silahı.
Vay be.
Ondan sonra jandarmalar falan gelmiş.
Baran'a bak sen.
Sen Baran'ı çıkar odasına da biraz dinlensin. Bu konu da burada kapandı. Kimse tek kelime etmesin.